Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. AIDS hastalığına yol açan HIV'i keşfettiği için 2008'de Nobel Tıp Ödülü verilen Fransız virolog Luc Montagnier 89 yaşında hayatını kaybetti. 8 Şubat'ta Paris'e yakın Neuilly-sur-Seine kentindeki Amerikan hastanesinde hayatını kaybeden Montagnier'ın ölüm nedenine ilişkin açıklama yapılmadı. Montagnier son dönemde Covid-19 virüsü ve aşısı karşıtı söylemleri nedeniyle eleştirilerin hedefi oldu. Montagnier, Françoise Barré-Sinoussi ile birlikte 1983'te AIDS'e neden olan virüs HIV'i keşfettikleri araştırma sayesinde 2008'de beraber Nobel Tıp Ödülü'ne layık görülmüştü. Fransa'da 1972'den 2000'e kadar Pasteur Enstitüsü Viral Onkoloji Biriminin yöneten Montagnier, ülkedeki Ulusal Bilimsel Araştırma Merkezi'nden Fahri Araştırma Direktörlüğü yapmıştı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.